Nasıl doğdu bu proje?
Buyurun.
Evet. Ben bir oyun arayışındaydım. Hatta biz bir oyun arayışındaydık. Ee, o ara işte Ayşegül'e, e, Ayşegül Aydemir'e böyle oyun arayışında olduğumuzdan bahsettik. O da e, gitmiş tek kişilik bir oyun <laughs> yazmış. Ben de oyunu çok beğenince dedim ki tamam ben bunu oynayacağım. Aslında birlikte oynamak için bir oyun arıyorduk. Ama e, o böyle bir oyun yazınca ve çok beğenince, Çağrı da çok beğenince dedik ki biz bunu oynayalım. Öyle.
Senaryoyu kim yazdığını da söyleyelim.
Ayşegül Aydemir.
Evet, aynı zamanda benim annem ama evet bir yazardır ve e, çok da işini tutkuyla yapan biridir.
Aynen. Evet.
Onların da buluşması ve aynı konseptte, aynı konunun üzerinde hemfikir olmaları hmm, bu oyunu doğurdu diyelim.
Schrödinger'in kedisi.
İşte öteki kedisi.
Öteki kedisi, evet.
Evet.
Öteki kedisi. Ee, peki bir anlatır mısın?
E, zaten Schrödinger'in kedisi deneyi bir düşünce deneyi olarak dünyanın en önemli fizik deneyi varsayımlarından biri olarak sayılıyor.
Evet.
Biz buraya biraz daha başka bir yerden yaklaştık tabii. Direkt bu deney üzerine bir anlatım değil. Aslında Schrödinger'in bir kedisi daha olduğu ve aslında kutunun içinde kapalı olan kedinin de onun sevgilisi olduğu varsayımı üzerinden çıkmış bir durum. Aslında yetişkinler için bir fable diyebiliriz. Beklentiler üzerine, varoluş üzerine, hayatta beklediklerimiz ve hep beklediklerimiz, ulaşmak için beklemek mi gerekiyor? Beklenti bizi ne hale sokuyor? Ee, vesaire gibi temalar üzerinden işte bir tek kişilik bir retorik diyeyim aslında. Eğlenceli, aynı zamanda komik bir oyun. Ee, tuhaf, orijinal bir mizah anlayışı olduğunu düşündüğüm. Yani e, yazarın ve Buse'nin onu çok doğru şekilde açıkladığı bir tek kişilik bir gösteri.
Sen yönetmenisin değil mi?
Ben yönetmeniyim.
İlk yönetmenlik deneyimim daha önce.
Yok, bu benim çok e, ayrı zamanda yapmaktan çok keyif aldığım bir işim. Bizim bir tiyatromuz var. Ben konservatuvardan mezun olduğumdan beri e, yaklaşık tiyatronun iki sene sonra on sekizinci yılındayız. Aslında biz e, sınıf arkadaşlarımla kurduğumuz, artık evet biz kendi fikirlerimizi anlatalım dediğimiz bir ekibimiz vardı. Birçok oyun yaptık. Bana da genelde ben de yönetmenlik yapmaktan hoşlandığım için benim sırtıma attılar topu. Ben de o gün bugündür yaklaşık on tane falan prodüksiyon rejim vardır.
Çok iyi. O, tiyatronun adı ne bu arada?
S B R, siyah beyaz ve renkli.
Çok güzel. Harika. Peki insan eşini nasıl yönetir?
Bu bir teoride yönetemez. Yani <laughs> onu söylemek zorundayım.
Tabii ustaca cevap verdin, tebrik ediyorum.
<laughs> Aynen öyle.
Peki sahnede nasıl yönetiyorsunuz?
Ee, aslında orada biraz bilmiyorum, e, bir, bir takım kimliklerden soyunmuş olmak gerekiyor.
Evet.
Aynen onu diyecektim. Torpil var mı?
Hiç öyle bir, bir şey yoktu.
Ben çabaladım ama olmadı.
Hani
<laughs> Bana bak, ben senin sevgilinim, birazcık şöyle yapma falan diyorum.
biraz
Yok.
Sert bir yönetmen mi?
Açık zor biri ama iyi, iyi ki de zordu yani. İyi ki de o istediklerini de diretti bu arada. Ben de çok mutlu oldum sonra seyirciyle buluştuktan sonra tamam dedim.
Ya aslında bir bulmaca çözülüyor ya, her prodüksiyon, her oyun biraz öyle, böyle iz takip ediyoruz hep beraber. Yani oyuncu da işin tasarımcısı.
Evet.
İşte yazar ortaya bir şey atıyor, işte or- kuyudan taş çıkartmaya çalışan deliler var. Hangi yoldan hangi iz- izi takip ederek doğru yola varacağız gibi bir süreç. Dolayısıyla aslında hani birçok insan için problem olabilirdi ama bu çok güzel bir düş yani, hani sevdiğin insanla beraber bir şey üretebilmek. E, hayatta daha ne olacak ki, ben başıma gelebilecek en güzel şeylerden biri olurdu. E biz de bunu böyle yarasız atlattık. Çok da güzel geçti. İstediğimiz gibi de oldu. Başta zorlanıp ama her oyundaki gibi sonrasında o o rüzgara kaptırınca kendimizi, kendimizi premierde bulduk. Bir oyunumuz olmuş oldu. Çok güzel oldu yani.
Harika.
Sahnede tek olmanın zorluğu var mı?
Tabii yani zor bir şeymiş hakikaten. E, e, genelde cesaret edemez oyuncular.
Ben de onu diyecektim sana, seni tebrik ediyorum.
Çok arzu da ettikleri bir şey olmaz. Yani <laughs>
Bu arada ben de ediyorum. Yani <laughs> ben de içeride.
Yani er meydanı tek başınasın, helal olsun.
ama yok. Bu arada ben de ediyorum. Başta anlattım ya yani hiç böyle bir tek kişilik oyun düşüncem yoktu.
Evet.
Daha erken, acelemiz yok. Yaparız elli yaşına geldiğimizde <laughs> gibi bir duyguylaydım. Ama oyun gelince oyunu çok sevdim. Hatta geçen gün bir şey okudum, böyle bir röportaj sorusuydu. Ee, oyundan çıktığında seyirci ne hissetsin istersin diye. Hani çok arzu ettiğim şeyler var mesela. Tabii bu benim söylediğim şeyle olacak bir şey değil ama yazarın yazdığından anlamasını arzu ettiğim şeyler. Ee, umuda dair, beklentilere dair, e, hayatını kısırlaştırmış insanların o umudu kırıp hakikaten bir şeyler yapmaya başlaması, o duyguda çıkması salondan, e, o duyguyu yaşayıp çıkmaları. Bir de e, kendilerini gerçekleştirecekleri o yolculukta birine bağımlı ya da birine bağ, e, evet bağlı değil, bağımlı halden biraz ayrılmalarını çok arzu ettiğim bir yer. Çünkü oyunun çok sevdiğim bir lafı var. Kendinden çok başkasına sadakat diye. Bu günümüzün de çok toksik ilişkiler üzerinden söylüyorum. Çok büyük bir problemi bence. O yüzden o bağımlılık hikayesinden de belki birazcık kafada kurtulup bir ışık çakarsa ne mutlu diye düşünüyorum.